Günaydın. Biz böyle bir manzaraya uyandık Poyraz'cığımla. Şimdi uyandık. Biz dünden beri Bodrum'dayız. Burada arkadaşlarımız vardı. Onlara kahve içmeye gelmiştik. Sonra dedik ki biz de biraz kalalım. Böyle güzel bir daire tuttuk. Deniz ayaklarımızın altında. Böyle uyanmak çok güzel gerçekten. Ee, en son çiftlikte kalmıştık. Çiftlikte de ilk gün çektim. Orada da iki gün kaldık. Orası da yine sağ olsunlar arkadaşlarımız bizi ağırladılar. Oradan çıktık. Yakınlarda arkadaşlarımız, başka arkadaş grubumuz vardı.
Deniz parlıyor.
Evet, pırıl pırıl değil mi? Onlara uğrayalım dedik, bir kahve içelim dedik. Onlar da kalın diye ısrar edince dedik biz de o zaman yan taraftan bir ev tutalım. Birkaç gün de burada geçirelim. Çünkü çocukların da hoşuna gitti. Güzel bir yer burası.
Ya, deniz parlıyor, baksana çok güzel.
Parlıyor, evet, çok güzel parlıyor. Bayağı güzel bir site burası böyle.
Çok temiz değil parlıyor değil mi?
Evet, çok temiz. Bir de güneş vuruyor oraya. Pırıl pırıl parlıyor.
Ben, ben bir gün jet ski'lere bineceğim.
Neye bineceksin?
Şu arabalara bin.
Jet ski'ye bineceksin. Tamam. Biraz tehlikeli, ben onlardan korkuyorum ama. Sitede havuz da var ama kimse girmiyor. Böyle deniz olunca sıfır. Manzara gerçekten süper. Poyraz'ın binmek istedi. Aşağıda bahçeler var. Alt kat ayrı, üst kat ayrı burada. Aşağısı bahçe katı. Arkadaşlarımız bahçe katında, biz üst katı aldık. Kafeteryalar falan var. Biz birkaç yıl önce geldiğimizde şurada kamp var, karavan kampı. Orada kalmıştık. O da denize sıfırdı. Gelirken yani çok canımız çekti. Böyle keşke karavan olsa da yine çeksek oraya diye. İnşallah seneye alırsak yine geleceğiz oraya. Durumlar böyle. Birkaç gün buradayız. Üç günlüğüne kiraladık şimdi. Evet. Sonra bakacağız yani duruma göre. Açılır. Sonra şimdi kahvaltıya gideceğiz. Hadi bakalım. Geç. Evin içinde göstereyim.
O senin.
Evin içinde de böyle koltuk takımı var. Burada televizyon var ama kimse açmaz yani televizyon. Orada mutfağı var. Böyle küçük tatlış bir ev. Burada banyosu var. İki tarafta da birer tane odası var yani. Tabii klimalı, çok sıcak. Evet, kahve yapacak şimdi. Kahve içip gideceğiz. Bacağım ağrıyor. Dün yüzdü de.
Hocam çok normal, normalde de var. Ah.
Öyle bir yoldan üst katlara buralardan çıkılıyor hep. Alt katlara da diğer deniz tarafından gidiliyor. Şimdi arkadaşıma gideceğiz. Onlar üç aylığına buradalardı. Bize kahvaltı hazırlayacağım dedi. Çağırdı. Bizim çok plansız olduğu için çok bir şey de almadık yani yanımıza. İki şortumuz var. Tamamen plansız oldu yani. Biz kahve içip dönecektik. Neyse artık. Değişiklik olsun. Poyraz, kaktüsü gördün mü? Bak. Kaktüs dikenli.
Ben hiç çıplak ayakla top oynamıyorum ama söylüyor.
Efe çıplak ayakla oynamış. Altları hep soymuş ayaklarını.
Beni niye söylüyor?
Bir de o yakmış galiba. Sıcak taşa basmış.
Var ya buradan bir tren geçse ben ölürüm.
Tren değil bu. Asansör gibi bir şeymiş burası. Yukarıdaki evlere.
Ha.
Çünkü bayağı yokuş, yukarılara çıkmak çok merdiven merdiven.
Öyle asansör mü?
Zor yani ama bozulmuş herhalde o da.
Bu, bu asansör değil ki. Nerede bu?
Hadi bakalım, seni bekliyordur Ege.
Ben gelmiyor mu?
Şunların güzelliği, renkleri süper.
Gelsin.
Kahvaltıdan sonra çocukları denize getirdik. Orada bizim yeğen Ali Mert Efe'nin <laughs> üstüne çıkmış. İzliyorlar çocuklar. Poyraz da orada. Manzarayı göstereyim size. Müthiş bir manzara var burada. Bugün burada geçiririz. Akşam da e, bir yerde restoranta yer ayırttırdık. E, üç çift galiba. Evet, üç çift e, restorana gideceğiz. Çocuklara bakıcılar var. Arkadaşımın çocuklarının bakıcıları var. Çocuklar aynı evde kalacaklar. Zaten dün de çok eğlendiler. Bahçede oynadılar. Bize pek ihtiyaçları yok yani. Onlar birbirleriyle çok eğleniyorlar. Ee, yemeğe gideriz. Yarın da buradayız. Öbür gün artık evimize döneriz. Çünkü bizim de misafirlerimiz gelecek.
Şimdi herhalde havalimanına gidiş falan yapıyor. Bizi arasın.
Ben de gideceğim. Tek gidebilir miyim?
Babana seslen, ben geliyorum de, sen de git hadi. Poyraz da gidiyor onlara.
Ama jet ski var mı? Neden o kişi? Neden benim ben, ben, ben gideceğim, dalga olacak.
Çok güzeldi hatta.
Şu neydi? Ee, tahin, tahinli köz patlıcan.
O da onu da yedik. O da şey patlıcanlı bir şeydi. Başka bir şey yemedik.
İster misiniz?
Alalım. Kabakçı dolması.
Güzel. Ee, ekmek göndereyim bir tane daha.
Kurabiye de oldu.
Efsane yalnız.
İnşallah inşallah.
<laughs> Ya Levent'in ağzı dolu.
İşte pazartesi konuşuruz. Bakarız bir daha aramızda değerlendiririz. Pazar akşamı dönüyorum ya.
Günaydın. Poyraz tost diye de tost yaptım ona. Tarçın Bey'i çıkardım burada. Biz hala Bodrum'dayız. Bakın göstereyim size manzarayı yine. Dün akşam bayağı geç geldik. O yüzden geç kalktık. Saat on ikiyi geçiyor herhalde. Ben biraz daha erken uyandım. on bir falan da tarçın çıkardım. Çocuklar ben döndükten sonra uyandılar. Şimdi birlikte denize ineceğiz. Şunların güzelliğine bakın. Harika görünüyor her şey. Bugün de buradayız. Yarın artık öğlene doğru yavaş yavaş döneriz. Evimize gideriz. Evimizi toparlarız. Çünkü ondan sonra da bir haftamız kalıyor. Ee, arkadaşlarımız gelecek birkaç günlüğüne. Onlardan önce de ancak işte evi toparla, şu bu, temizle, bavulları yerleştir. Dönüş başlayacak. Ee, yani izin bitti. Döneceğiz. Okula başlayacak çocuklar. Neyse, dönüşte de çok güzel planlarımız var tabii. Önceki vloglarda söylemiştim. Yeniden bir karavan almak istiyoruz. Onun için karavan bakmaya falan gideceğiz. Birkaç tane beğendik. Birkaç tane karavan firmasıyla görüştük. Ee, Hollanda'ya dönünce, çocuklar okula başlayınca biz de onlarla görüşeceğiz. Kışın da böyle e, ufak tefek planlarımız var yine, tatil planlarımız. Ben buradan ayrılamıyorum. Gerçekten manzara, manzara süper burada.
Yazlar neden böyle çabuk bitiyor? <laughs> Özellikle bizim için izin olayı çok çabuk geçiyor. Daha yeni yeni tadını çıkartıyorduk. Ama maalesef sonuna geldik. Burada da arabalar falan azaldı bayağı. Yani sezon kapanıyor. Sanırım üniversite sınavı, yerleştirmeleri falan varmış. İşte okul kayıtları vesaire. O yüzden ilk geldiğimizde daha doluydu. Bayağı bir boşaldı arabalar falan. Dışarıda bazen durulmuyor. Böyle ciddi bir sıcak var. O yüzden içeri giriyoruz. İçeride odalar klimalı Allah'tan. Burası böyle, dün söylemiş miydim hatırlamıyorum. Biraz apartman gibi, yani nasıl diyeyim, apart otel gibi. İki oda bir salon, evi komple kiralıyorsunuz. Ee, bayağı güzel bir yer yani. Seneye karavanla geleceğiz. İleride karavan parkı var. Belki yine evde kiralarız yani, hiç belli olmaz. Ama burayı, bu mevkiyi sevdim yani. Güzelmiş gerçekten. Poyraz dün e, arkadaşlarıylaydı. Bizim arkadaşlarımızın da çocukları var. Onların da işte yardımcıları var. Oraya bıraktık. Biraz tripliydi bana geldiğimde. Poyraz, küs müyüz hala?
Hı. Ne?
Küs müyüz hala? Hı?
Ne?
Dün seni bıraktım diye küs müyüz hala? Küs müsün hala bana? Dün ağladım biraz ya, o yüzden soruyorum.
Hı.
Ha?
Hı.
Konuşmayacağım mı anneyle? Küstük mü? Küsme, küsme. Anneyle baba da ara sıra yapabilir öyle şeyler. Anne de baba da eğlenmesin mi? Hı? <laughs> Konuşmuyor benimle. Dün akşamdan beri. Oradan aldık, hiçbir sıkıntı yoktu, eve geldik birazcık üzülmüş. Neyse, bir daha bırakmayacağım seni, tamam mı? Anlaştık mı? Efe'de sıkıntı yok ama Poyraz daha küçük herhalde bu işler için. Eve geldik. Kendini zor tutmuş. Orada bana bir şey dememek için <laughs> suratını asıp geldi böyle, evde de ağladı birazcık. Sen beni bıraktın diye. Bir daha bırakmayacağım ama söz. Neyse, bu akşam da böyle evde takılalım dedik. Onların tuttuğu yerde bahçe var. Önünde böyle güzel bir bahçeleri var.
Niye takılacağız?
Nereye gidelim? Restorana mı gidelim?
Dışarı çıkmayacak mı?
Dışarı çıkacağız tabii ki ama onların bahçesinde akşam mangal yakacağız.
Olur da evde takılacağız.
Olur. Hayır hayır. Gündüz şimdi denize gideceğiz. Akşam yemeği diyorum, orada yiyeceğiz.
Gidelim mi?
Tamam, babayı bekliyorum. Baba duş alsın gidelim.
Ben denize girmem.
Neden? Hep öyle duruyorsun, giriyorsun, bu sefer de çıkmıyorsun ama.
Ben girmeyeceğim bu sefer.
Ben gireceğim ama sen benimle girmeyeceğim denize. Neden kendini iyi hissetmiyorsun?
Hasta olacağım gibi.
Yok be, ne hasta olacaksın.
Evet öyle hissediyorum.
Sen biraz nazlandın yani iki gündür. Neyse.
Hayır.
Her gün diyor ki denize girmeyeceğim. Sonra bir giriyor çıkmıyor denizden. Çok güzel deniz burada. Değil mi? Beraber gireriz ya, yüzeriz beraber.
Poyri Bey'le denize gidiyoruz. Oğlum kafanı kaldır ondan azıcık. Düşersin. Bizimkiler daha hazırlanamadılar. Biz de hazırdık dedim. Poyri biz seninle çıkalım, denize inelim. Arkadaşlar çocuklarla denizdeler. Onlar gelirler sonra. Telefona düştü birkaç gündür. Dikkat et, önüne bak, tamam. Gireceğim benimle denize. Ama deniz çok güzel, birlikte girelim. Tamam hadi bakalım.
Ben
Tamam anlaştık. Ay dolu bir sürü. Ne onlar acaba?
Levrek ve şey, çupra.
At.
Ege. Ege.
Oo, saldırıyorlar. Gördün mü?
Bak. Bak şimdi Poyraz. Ege bak. Ege.
Niye bu kadar çok var?
Ekmek attık, gel gel.
Ege bak, balıklara bak.
Kocaman balıklar var. Aa, bana geliyor. Kaç.
<laughs>
Burada Poyraz, burada bak bak oraya attı.
Çok eğlenceli. Bazen biz de yapıyoruz bunu yukarıda.
Gördün mü?
Patates
Poyraz bayıldı yalnız.
Ya yakalanma, yakalanmaya çalışıyorum ya. Korkuyorum ama yakalanmaya çalışıyorum. Korkuyorum.
At onu, at onlara. At, at o bu tarafa.
Buraya gelin.
Onları elinle tutamazsın Poyraz. Elinle tutamazsın onları.
Ne?
Elinle tutamazsın, kaçarlar.
Ya anne bir tane elledim o zaman tutarım.
<laughs> Tutamazsın.
Ellediysem tutarım.
Çok zor.
Ben suyun altında bir tane tuttum elimde.
Önündeler bak, önündeler hadi.
İyi sen de.
Şimdi eve geldim. Saçım başım dağınık, denizden çıktım. Çantamı bıraktım. Ve e, markete gideceğiz. Arkadaşlarım bahçesinde mangal yapacağız. Onun için malzeme alacağız. Çocuklar da orada benim. Bir şey unuttum mu ben? Yok, unutmadım. Tarçın'a da suyunu falan verdim. Şimdi ben oraya gidiyorum. Yakınlarda güzel bir kasap var. Çünkü çocuklar çok trip yaptılar gittik diye. Bir daha bırakamam yani onları.
Elif.
Hangisini
Elif, enjoy. Ben de o. Gel.
Heh. Sağ ol.
Ama ben senin defansın olsam.
Burada bir oyun var, tamam mı? Şimdi ben sana söyleyeyim. Bu işin ustası da Poyraz, tamam mı?
Bak.
Poyraz çok iyi biliyor bunları.